Türkiye için, Orduzu için, Malatya için, biz için UNESCO Dünya Mirası Liste içinde etmek çok çok önemli bir şey. Şimdiye kadar akademisyen Arslantepe çok iyi tanıdılar ama bugünden sonra herkes tanıyacak. Yani ve umarım ziyaretçiler daha çok gelecekler. Umarım yeni bir müze yapabiliriz ve belki yeni dijital sistemleri misafirler için düşünebiliriz. Bu şeyler UNESCO'dan gelecekler kesin.
UNESCO plan içinde çok detaylı yazdık. Nerede koruma olacak ve çalışmayacağız, ziyaret için kalacak ve nerede biz devam gitmek istiyoruz, daha iyi tepe anlamak için. Ondan sıkıntısız gidecek eminim. Yani çünkü her şey çok belli oldu. İlk dünyanın en eski ve en iyi korumak bir saray, kerpiç sarayı var. Dünyanın en eski ve en, en korumuş. Saray demek devlet sistemi, en eski devlet sistemi. Yani en eski devlet sistemi değildir. Çünkü aynı dönemde Sümerler Irak'ta var. Ama bizim sistem biraz değişik. Ve o kadar korumuş Güney Irak'ta yok. O ilk bir şey. Saray içinde dünyanın en eski bakır kılıçlar bulduk. O da çok önemli bir şey. Sarayının koruması hep orijinal. Nasıl bulduk duruyor. O da UNESCO için çok önemli bir şey. Çünkü biz yeni restore yapmadık. Bence bu şeyler en önemli. Ama başka bir şey var. Arslantepe tam çok önemli bir yerde oturuyor, kalıyor.
Burada Mezopotamya'dan, Transkafkasya ve Anadolu'dan bir merkez. Burada yani insanlar buradan gidiyorlardı eskiden ve şimdi de aynı. Demek burada çok farklı insanlar ve yani toplum burada yaşadı. O da bence önemli bir şey.
Evet.
El öyle. Ve arkada şey ateş gibi geliyor. Bu da eski, bu da sonra yapılmıştı.
Buranın
Burada da var, biraz var, orada yok. Malatya tarihi, Fırat bölgesi tarihi ve Anadolu tarihi ve Ön Asya tarihi rekonstrüksiyonu yapıyoruz. Bu en güzel bir şey bu. Tabii buluntular güzel, müzede çok eserler, güzel eserler var. 4500 eserler var sadece Arslantepe'den Malatya Müzesi'nde. İnşallah yeni bir müze olacak, daha büyük ve daha sergi daha büyük olacak. Biz anlıyoruz bu saray dünyada şimdiye kadar ilk defa bir saray böyle var. Çok eski, çok eski ve ilk ama sadece duvar, salon, şey, resim, çok güzel resim var. Sadece bu değil. Bu en önemli bir şey anlamak için. Biz anlıyoruz ne oldu, nasıl oldu, nasıl toplum değişti, nasıl bir kral başladı burada, nasıl bir devlet sistem başladı. Mesela bürokrasi, şey memurlar vardı. Şey, biz çok mühür baskıları bulduk.
2000 tane fazla bulduk. Demek bir organizasyon vardı, çok devlet gibi. Ve çok eski ve burada sadece değil, Mezopotamya'da da beraber başladı. Ama bu sistem orijinal bir kültür vardı burada.